Değerli konuklar, bu anlamlı gecenin en özel anlarından birine geldik. Başarılarıyla, azimleriyle örnek olan ve projeleriyle geleceğe yön veren kıymetli liderleri alkışlama zamanı. Altın Değerler Ödülleri yalnızca bir başarı simgesi değil, aynı zamanda emek, yenilikçilik ve kararlılığın bir ifadesi. Bugün ödül alan her bir kişi ve kuruluş, ekonomimizin ve iş dünyamızın parlayan yıldızları olarak hepimize umut aşılıyor. Hemen ilk ödülümüze geçiyoruz. Alkışlarınızla gecenin ilk ödülünü takdim etmek üzere sahneye Koluman Holding Yönetim Kurulu Başkanı ve İstanbul Ekonomi Zirvesi Yönetim Kurulu Başkan Vekili Sayın Kaan Saltık'ı davet ediyorum. Türkiye'nin dijital dönüşüm yolculuğunda vizyonu, inovasyonu ve teknoloji odaklı yaklaşımıyla iş dünyasına ilham veren öncü bir marka. Dijital dönüşümde Vizyon Lideri Ödülü, bulut teknolojilerinden yapay zeka çözümlerine kadar geniş bir ekosistemi başarıyla yöneten, kurumların geleceğini şekillendiren Koç Sistem'e takdim ediyoruz. Ödülü almak üzere Koç Sistem Marka ve Kurumsal İletişim Grup Müdürü Sayın Ziya Özışık'ı sahneye davet ediyorum. Sırada Türkiye'nin yüksek katma değerli üretim kapasitesini küresel ölçekte temsil eden, teknolojiyi üretimin merkezine yerleştirerek inovasyon gücüyle sektörüne yön veren bir marka var. Ödülü takdim etmek üzere sahneye Agrotech Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hümeyra Gökşen Keskin'i davet ediyorum. Yüksek katma değerli üretimde inovasyon lideri ödülü bu yıl mühendislik kabiliyeti, tasarım gücü ve uluslararası başarısıyla ülkemizin gururu olan Forma Makina'ya takdim edilmektedir. Ödülü almak üzere şirketin vizyoner liderlerinden Forma Makina Yönetim Kurulu Başkan Vekili Sayın Yeliz Akbaş Kırış'ı sahneye davet ediyorum.
Öncelikle bu yıl 9. kez bizleri bir araya getiren İstanbul Ekonomi Zirvesi'ne çok teşekkür ediyorum ve bu ailenin bir parçası olmaktan dolayı gurur duyuyorum. Yönetim kurulunda %60, şirket genelinde %50 kadın çalışanı olan bir şirketin yönetim kurulu başkanı ve Kız çocuklarının hayallerini gerçekleştirmek amacıyla kurulan Hep Gül Kızım Vakfı'nın kurucusu, kadın bir girişimci, kadın girişimini destekleyen bir kadın olarak, iki kız çocuğu annesi olarak bu ödülü bir kadın girişimciye, değerli, kıymetli Yeliz Hanımefendi'ye vermekten dolayı çok büyük gurur ve onur duyuyorum. İyi ki varsın Yeliz Akbaş. Yolun açık, başarıların daim olsun.
Biz 2023-2024 İstanbul ilinde kendi faaliyet kodumuzda ikinci ihracatçı firmayız. Bu stratejik kararları almamızda öncü olan CEO'muz Mustafa Yılmaz Akbaş'a ve muhteşem ekibime çok teşekkür ediyorum. Hepimizin başarısı.
Evet. This was the Innovation Leader in High Value Added Manufacturing Award, and it went to Forma Machines. Şimdi küresel girişimcilik ekosistemine yön veren, kadın girişimciliği ve uluslararası işbirlikleri alanında bıraktığı güçlü etkiyle dünya çapında rol model olan bir lideri onurlandırıyoruz. Ödülü takdim etmek üzere sahneye SEDEFED Yönetim Kurulu Başkanı ve İstanbul Ekonomi Zirvesi Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Emine Erdem'i davet ediyorum. Küresel Girişimciliğe Üstün Katkı Ödülü, uluslararası iş dünyasında ilham veren çalışmaları ve vizyonuyla Dünya Girişimci Kadınlar Birliği Başkanı Dr. Marie-Christine Oghly'ye takdim ediyoruz. J'invite Dr. Marie-Christine Oghly, présidente de l'Association mondiale des femmes entrepreneurs, à me rejoindre sur scène pour recevoir ce prix. <laughs> Félicitations.
So my Turkish didn't improve since this afternoon, but I'm really, really proud to receive this award. Thank you very much, Emine. And for those who don't know, Emine is sitting on my board and she's my protocol. Thank you, Emine.
She's our role model as women entrepreneurs of Turkey. So thank you very much and congratulations again. Teşekkür ediyoruz. Şimdi sürdürülebilir mobilitenin geleceğini şekillendiren, çevre dostu ulaşım vizyonuyla sektöre öncülük eden bir markaya ödül sunmak istiyoruz. Sustainable Mobility Leadership Award ödülü takdim etmek üzere Vodafone Türkiye İcra Kurulu Başkan Vekili Sayın Özlem Kestioğlu'nu sahneye davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Sürdürülebilir Mobilite Liderliği Ödülünü yenilikçi mobilite çözümleri ve çevresel etkiyi azaltma konusundaki güçlü kararlılığıyla alkışlarınızla Borusan Otomotiv'e takdim ediyoruz. Ödülü almak üzere Borusan Otomotiv İcra Kurulu Başkanı Sayın Hakan Tiftik'i sahneye davet ediyorum.
Gene çok güzel bir zirve yaşadık. Tüm icra kurulu ve yönetim kuruluna çok teşekkürlerimi sunuyorum. Onlar olmasalardı bunu yapamazdık. 9 yıldır, dile kolay 9 yıldır çok yol kat ettik. Her sene üzerine koyarak geldik. Gerçekten bu sene daha da dolu, daha da konuların ön plana çıktığı çok güzel bir zirve oldu. Bu arada bu ödülü de ben tüm şirketim adına alıyorum. Ekip arkadaşlarıma hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu ödül tüm Borusan Otomotiv Grubu çalışanlarınındır. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi akşamlar.
Sıradaki ödülümüzle enerji teknolojilerinde inovasyon gücüyle Türkiye'nin küresel sahnedeki konumunu yükselten, sürdürülebilir enerji altyapısına katkılarıyla geleceğin çözüm ortağı olan bir şirketi ödüllendirmek istiyoruz. Ödülü takdim etmek üzere sahneye Güneri Makina Genel Müdürü Sayın Anıl Güneri ve Özmen Un Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erhan Özmen'i davet ediyorum. Geleceğin enerji teknolojilerine yön veren şirket ödülünü, hoş geldiniz, yenilikçi mühendisliği ve büyüme vizyonuyla Astor Enerji'ye takdim ediyoruz. Ödülü almak üzere Astor Enerji Genel Müdürü ve Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Hakan Ünsal'ı sahneye davet ediyorum. Kendilerini tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyoruz. Company Shaping the Future of Energy Technologies Award. Efendim, sıradaki ödülümüz Türkiye'nin ilk modüler mutfak üreticisi, estetik, işlevsel ve eşsiz tasarımlarıyla yurt içi ve yurt dışına üretim yapan kıymetli bir firmaya sunmak istiyoruz. Ödülü takdim etmek üzere sahneye Uğurcan, hoş geldiniz. <laughs> Çok tebrikler. Uğurcan Gümrük Müşavirliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Uğur Gülek Balta'yı davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Mutfak sektörünün global yüzü ödülünü Mopa Exclusive olarak Sayın Yönetim Kurulu Başkanı Nurettin Varol'a takdim ediyoruz. Nefis Mutfaklar web sitesine bakmanızı öneririm. Mopa Exclusive, Global Face of Kitchen Sector. Evet, sıradaki ödülümüz yenilikçi eğitim modeli, genç nesilleri geleceğe hazırlayan vizyonu ve toplumsal faydaya sunduğu güçlü katkılar ile eğitimde fark yaratan bir kurumumuzun. Ödülü takdim etmek üzere sahneye TÜRSAB Yönetim Kurulu Başkan Başdanışmanı ve İstanbul Ekonomi Zirvesi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Yıldırım Taş'ı davet ediyorum. Hoş geldiniz. Sürdürülebilir Eğitim ve Toplumsal Fayda Ödülünü eğitimde dönüşümü sahiplenen yaklaşımıyla Bahçeşehir Koleji'ne takdim ediyoruz. Ödülü almak üzere Bahçeşehir Koleji Genel Müdürü ve Bahçeşehir Üniversitesi Mütevelli Heyeti Üyesi Sayın Doktor Özlem Koç'u sahneye davet ettim. Çok çok tebrik ediyoruz.
Ben yönetim kurulumuz ve icra kurulumuza teşekkür etmeden inmek istemedim. Dokuzuncusu düzenlendi. Her sene birbirinden daha önemli başlıklarda hem ulusal hem de uluslararası ölçekteki birçok gündem masaya yatırılıyor. Dolu dolu 2 gündü. Ben emekleri için icra kurulu ve yönetim kuruluna çok teşekkür etmek istiyorum. Çok feyz aldığımız, ilham veren konuşmalar dinledik. Katılımcılardan, konuklardan çok önemliydi. 2 gün şunun altı çok çizildi aslında. Ekonomi yalnızca sermaye ve kaynaklarla ilgili bir konu değil. Aslında artık nitelikli insan kaynağı, bilgi, beceri ve yetkinliklerle donanmış insan kaynağıyla daha çok ilgili. Bu da biz eğitimcilerin işi. Türkiye Cumhuriyeti'nin, modern Türkiye Cumhuriyeti'nin yarısından fazla ömrüne tanıklık etmiş 57 yıldır Türkiye'de nesilleri yetiştiren bir eğitim kurumunun yöneticisi olarak da bu süreçten ben ayrıca gurur duyuyorum. O yüzden ben de hem tüm öğretmenlere hem de Türkiye'de Edirne'den Kars'a emek veren 14.000 Bahçeşehir Koleji öğretmenine bu ödülü hediye etmek istiyorum. Onlar gelemediler ama onları temsilen burada eğitim liderlerimiz var. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Toplumsal fayda için ayrıca gururumuzsunuz Özlem Hanım. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sıradaki ödülümüz girişimcilik, inovasyon ekosistemine sağladığı katkılar, altyapı ve mentörlük destekleriyle teknoloji girişimlerinde fark yaratan Türkiye'nin en başarılı teknokentine sunmak istiyoruz. Ödülü takdim etmek üzere sahneye CTO Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Furkan Tanrıverdi'yi davet ediyorum. Global girişimcilik ve inovasyon ekosistemine yön veren başarı ödülünü İTÜ Arı Teknokent'e takdim ediyoruz. Ödülü almak üzere İTÜ Arı Teknokent Yönetim Başkanı Profesör Doktor Atilla Dikbaş'ı tebrik ediyoruz hocam. Tebrikler hocam.
Ben de öncelikle dokuzuncusunu düzenlediğimiz bu güzel etkinliği bir parçası olmaktan büyük gurur duyuyorum. Çok çalıştık gerçekten ama güzel bir etkinlik geçti. Yurt dışında da çok fazla ödül aldık ama bu ödülün gerçekten değeri benim için çok büyük. Artarak devam edeceğini düşünüyorum buradaki etkinliklerin. Ben bu ödülü ekibim adına alıyorum İTÜ Arı Teknokent için. Sadece İTÜ Arı Teknokent için değil ama bu etkinlik içinde çalışan tüm arkadaşlarıma, ekibime adını alıyorum. Teşekkür ederim.
Success in Driving the Global Entrepreneurship and Innovation Ecosystem Award. Şimdi sırada yalnızca küresel kalkınma alanında değil, aynı zamanda sosyal eşitlikten iklim eylemine, kapsayıcılıktan ekonomik dayanıklılığa kadar birçok kritik alanda dünyanın dönüşümüne yön veren çok değerli bir kurumu onurlandırmak istiyoruz. Birleşmiş Milletler'in 17 sürdürülebilir kalkınma amacı doğrultusunda ülkelerin kapasitesini güçlendiren, toplumsal faydayı önceleyen kalkınma projeleriyle Türkiye'de ve dünyada etkisi ölçülebilir dönüşümler yaratan çok önemli bir ajans. Ödülü takdim etmek üzere sahneye Sanofi Avrasya Bölge Başkanı ve İstanbul Ekonomi Zirvesi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Cem Öztürk'ü davet ediyorum. Hoş geldiniz. Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçlarına Katkı Ödülünü, sürdürülebilir gelecek için yürüttükleri çalışmalarla tüm dünyaya örnek olan UNDP Türkiye'ye takdim ediyoruz. Ödülü almak üzere UNDP, BMKP Türkiye Ülke Ofisi İletişim Bölüm Başkanı Sayın Faik Uyan'ı sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. İstanbul Ekonomi Zirvesi'nin UNDP'yi layık gördüğü bu ödülü almak bizim için büyük bir zevk ve onur bu akşam. Bu ödülü de müsaadenizle bütün dünyada sürdürülebilir kalkınma amaçları için sürdürülebilirliğin, kapsayıcılığın ve dirençli toplumun geleceğini inşa eden bütün arkadaşlarım adına almak istiyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de sizleri toplumsal faydaya öncülük eden tüm projeleriniz için gönülden tebrik ve teşekkür ediyoruz Faik Bey. Evet efendim, sıradaki ödülümüzle ülkemizin turizmdeki geleceğini çevresel, kültürel ve ekonomik değerleri koruyarak şekillendiren, örnek uygulamalarıyla ve destinasyon yönetiminde sürdürülebilirlik vizyonunu başarıyla hayata geçiren, gurur duyduğumuz bir ajansımızı ödüllendirmek istiyoruz. Ödülü takdim etmek üzere sahneye HPM Hijyen Proses Makineleri Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Tolga Kılavuz'u ve bir bakan misafirimizi davet etmek istiyorum. I would like to invite to the stage Her Excellency, the Minister of Finance of North Macedonia, Madame Gordana Dimitrieska Kochoska, to present the award. Sürdürülebilir Turizm'de Öncülük Ödülünü Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı TGA'ya takdim etmek istiyoruz. Ödülü almak üzere TGA Sürdürülebilirlik ve Rekabetçilik Grup Müdürü Sayın Vildan Şenteke'yi sahneye davet ediyorum. Ve sahneye Kaan Bey'i alabilir miyiz? Sayın Kaan Saltık. Sayın Makedonya Maliye Bakanı, Yönetim Kurulu Başkan Vekilimize bir armağanı var. Onu takdim ediyorlar şu anda.
Your Excellency, thank you very much. I very much appreciate this beautiful present from lovely Macedonia, North Macedonia. I accept this for all my colleagues together. You honored us by joining us today. Thank you very much.
Değerli İstanbul Ekonomi Zirvesi ailesi, bu ödülü hepimiz adına kabul ettim. Çabalarınızla beraber çalışarak çok güzel bir şeyi her sene daha iyi hale getiriyoruz. Elinize sağlık demek istiyorum. Çok daha iyilerini yapacağımıza hiçbir kuşkum yok. İstanbul Ekonomi Zirvesi'nin bir parçası olmaktan da büyük gurur duyuyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. O gurur hepimize ait. Ve Vildan Hanım birkaç cümle söylemek istiyor sanıyorum. Evet, buyurunuz.
Herkese merhabalar. Öncelikle bu kıymetli ödül için İstanbul Ekonomi Zirvesi yönetimine çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu ödül sürdürülebilir turizmde öncülük ödülü. Kısa bir şekilde programımızdan bahsetmek isterim. 2022 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı yürütücülüğünde ajansımız tarafından Türkiye Çevresel ve Kültürel Sürdürülebilirlik Programı üzerine çalışmalarımızı başlattık. Bugün günümüze baktığımızda Türkiye'de dünyada lider konumunda sürdürülebilir konaklama tesisine sahip ülke konumunda yer almaktayız. Bunu da gururla sizinle paylaşmak isterim. Teşekkürler. Seneye Ekonomi Zirvesi'nde daha güzel projelerde görüşmek dileğiyle.
Çok çok tebrik ediyoruz. Pioneering in Sustainable Tourism Award. Thank you. Teşekkür ederiz. Çok çok tebrikler tekrar. Evet, ödül törenimizin sonuna geldik. Katılan, takdim eden, ödül alan tüm misafirlerimizi sahneye davet etmek istiyorum. Toplu bir fotoğraf için. Sayın Yönetim Kurulu ve İcra Kurulu üyelerimizi de alabiliriz.